Fuck you, listen to me.
Ulan araya girmiyoruz <laughs> bozulmasın diye adamın yaptığına bak.
<laughs>
Ben kendimi tutuyorum eşek herif. Sen niye tutmuyorsun?
Koptum ya.
It's not me. Sorun ben değilim. <laughs> Sorun sen değilsin ben.
Oğlum, oğlum burada bildiğin civil trip atıyor ya. Sen, sen mi merak ettin? Ben merak ettim asıl.
<laughs> Feminist tipi var zaten karıda.
Kısa saçlı.
Hmm. Direkt herkesi damgalarım böyle. Kısa saçlı feminist.
<laughs> Lezbiyen de olabilir, bilmiyorum.
Hmm.
Sandalyenin üzerinde şey var ya, tabanca mermisi.
Cephane. Hmm.
Almamak için kendimi zor tutuyorum.
Zaten adamlar şu modelleme yüzünden konuşmakta zorluk çekiyorlar. <clears throat> Şu an henüz bin dokuz yüz doksan yedi mi doksan dokuz mu?
dokuz.
doksan dokuz yılındayız, konuşmakta zorluk çekiyorum.
E, ellerimiz felçli gibi.
<laughs>
Adamlar camiye molotof atmış gibi tipleri.
Ne çarp? Ben de bağlantı kurmaya çalışıyorum. Ne alaka canım?
Evet, Dahlia da geldi. Dahlia'da niye avukat kravatı var lan?
F- Flör o, flör, flör.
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 Flörttür o.
<clears throat> Flör, flör, flör. Sen bana şeyi anlat. Ee, buradaki Dahlia'yla e, Silent Hill Origins'teki Dahlia neden birbiriyle alakasız bulunmuş?
Ee, o soruya sonra cevap vereyim. Buraları montajla atacağım çünkü. Biz ge- ha, geyiğimize bakalım o yüzden.
Hadi be. Peki.
Çünkü ara sahne çok uzun olduğu için böyle ikimiz de sessiz sessiz <laughs> bekleyince sen çok tuhaf oluyor amına koyayım.
Ha, o yüzden mi sıçtın yani? Bütün modumu bozdun.
Evet. O soruyu ama unutma, şeyde sor. Oyuna tekrar geri dönünce.
E, şimdi şey mi yapacağım? Ay e, hadi bana <laughs> Silent Hill Origins.
Kartondan süt yapalım.
<laughs>
Aynı espriyi iki gün önce de yapmıştım. Ben gerçekten iç kanamam olabilir. <laughs>
Senin dış kanaman var. Aa,
Internal bleeding. Oğlum, ee, Emma neydi lan? Emma Emmerich'i öldüren de oydu hatırlarsan. Metal Gear ikide.
e, Emma Emmerich, Emma Emmerich'i hatırlamaya çalışıyorum. Ha, ha şu şeyin kız kardeşi.
Evet.
<clears throat> İç kanamadan mı öldü o?
Tabii.
Direkt vurdular lan onu.
İşte o <laughs> vurmalarının sonucu oldu zaten. <laughs>
Vurulduğu için iç kanamadan öldü yani diyorsun.
<laughs> Evet.
Lan vuruldu. Yani şey gibi oldu. Mermi zehirlenmesinden öldü falan.
<laughs>
Ulan vuruldu. Aferin. Ulan kıza yüzmeyi öğretiyorduk ya. Mesela yüzmeyi de öğret. Nefesini tutmayı mı öğret? Ne saçma sapan bir şeyler vardı ama.
Saçma değil oğlum. Kojima'nın duygusallık anlayışı.
Ya bırak. Bir odaklanamadık. Annem beni şey taş teşhir ederdi. Tecavüz ederdi bana falan. Ne alakası var amına koyayım mevzuyla.
Esas şey çok güzeldi ya. Kodeki açıyorsun save'lemek için Rosemary'i ar- arıyorsun. Bugün günlerden ne?
Amına koyayım ya. Of, boğazlayasım geldi karıyı önümde oldu.
Neyse şeyin sonuna geliyoruz cutscene'in.
Peki.
Moda gir. Gaza gelme hemen.
Bak Flor, Flor, Floros diyor. Neyse.
Güldürme.
<laughs>
Güldürme piç.
Gül amına koyayım ya. Hayat bitecek zaten. Evet.
Burasıydı değil mi senin de- dediğin son boss'un tüm yeri?
Ha, ben ben son boss savaşını burada yaptım direkt ya. Burası gibi bir yerde değil. Direkt burada yaptım. Öyle hatırlıyorum.
Ee,
Bir al eline bir konuş. Hep konuşmadığınız için bunlar geliyor başınıza ya. Bir konuş, der, derdi nedir?
e,
Niye karının içine girmiş?
<laughs> Değil mi? Oturt karşına.
<laughs> Otur kucağına.
İki rekat konuşun yani. Nedir?
Hiç.
O da onun da vereceği, vereceği cevap default'tur yani. Tanrı, Tanrı'ya hizmet ediyoruz. Ne yapıyorsun lan?
Şişenin kapağını kapatıyorum. <clears throat>
Molotov hazırlıyormuş gibi sesler geliyor buradan.
Gümüşhane'de büyük eylem yapacağım.
<laughs>
Şimdiye kadar kimsenin umurunda olmadı ama bundan sonra olacak. Okul havaya uçunca bakalım.
Gazeteye çıkıyor. <laughs> Gümüşhane'de bir eylemci
<laughs> Bir.
polise <laughs> mukavemet gösterdiğinden gözaltına alındı.
Mukavemet dersini geçseydim o kadar dert etmeyecektim ama. <clears throat>
Burada da nerede konuşuyorlar bunlar? Hiçbir fikrim yok. Sadece şeyi gösteriyor, atlı karıncayı.
Harry acaba pişman olmuş mudur? Keşke o sağ taraftaki Asyalı kızı alsaydık da. Cherry'i almasaydık.
<laughs> Bu şakaları e, ara sahne olmadığı zaman da yap.
Aynısını yapacağım. Aynı gülüş istiyorum ama.
<laughs> Çok basit yani.
Harry acaba pişman olmuş mudur? <laughs> Hiç yapamadım.
Lan gene <laughs> ara sahne amına koyayım.
<laughs> Arası, ben sen yürüyorsun zannettim.
Bir dur lan. Merak etme, gülüşüm baki. <laughs>
Yeni nesil oyunlarda bir mallık oluyordu ya hani ara sahne mi oyun içi mi anlayamıyorum. Ya oğlum bütün güzel espriler şeyde gitti, videolarda gitti ya.
Ben bir şekilde
Yapamazsın, yok yok.
evet yapamam.
<laughs>
Yani dakika belli, saniye belli. Nasıl yapacağım ama? Yaklaşma diyor burada. Aha.
Force push.
Tomay tarafından uçurulan vatandaş gibi oldu.
O da iyiydi.
Bak arkada Magic. Yine subliminal mesaj.
Nesim subliminal bir mesaj lan.
Karanlıkta kalıyor ya, o yüzden.
<laughs> Alakalı.
Görebilen pek yoktur. İşte o meşhur fular.
Buçuk kadar şeyin içinde duruyor iblis ya. Kimse farkında değil.
Bildiğin Triforce.
Bu ama try değil. Bu e, mono di try <laughs> uno falan diye. Bayağı bir parçadan oluşuyor.
Anam! Yardı geçti kızı.
Burada ne oluyor?
Ee, Flauros'tan ışın çıkıyor.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Füzenin üzerine <laughs> taramalı tüfek takmış geliyorlar.
Burada e, o ışın Alessa hangi yarısıydı? İyi, kötü?
İyi yarı, yani iyi kötü yarı yok işte. Onlar hep filmin insanlara empoze ettiği şeyler.
Yok ya, var ya Cheryl iyi yarısı, Alessa kötü yarısı.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Nasıl ya?
Alessa da iyi.
E, niye ayrılmış onlar o zaman?
Çünkü e, bir tane yani ruhunun bir kısmını buradan kurtarmaya çalışmış Alessa.
Ha, o da iyi. <clears throat>
Lütfen filmin provokelerine gelmeyelim.
Hangisi tazeyse onu hatırlıyorum ben vallahi.
E, yani doğal olarak.
E, Dalia gayet orospu çocuğu işte. Or- Origins'te de öyleydi.
Evet. Origins'te de öyleydi de e, şey arka bahçesinde piramit yok yani Dali'nin.
<laughs> Ya onu şöyle düşüneceksin. <clears throat> Silent Hill her oyununda kontrol ettiğin karakterin bakış açısıyla görüyorsun ortamı.
Oğlum o o sahnede Trevor yok ki ortada.
Hangi sahnede?
O piramitli sahnede.
Piramitli sahnelerin, piramit kafa mı kastedin? Neyi kastedin?
Hayır lan e, şeyin arka bahçesinde bildiğin Mısır piramidi var. Dahlia'nın.
Tamam.
Origins'e göre.
Niye Trevor yok diyorsun o sahnede? Başka nerede gördük ki onu? O sahneyi.
Trevor var mıydı?
Allah şu an neden bahsettiğini hatırlamıyorum, anlamıyorum.
Ee, şeyden sonra videosunu atarım.
Tamam.
Şu commentary'den sonra.
Commentary dedi ya. Commentary?
<laughs> Çık git lan.
<laughs> Nereye çıkıyoruz?
Çık git.
Zaten ekran karardı. Hmm.
Oo, bu sahne çok süper ya. Şuna baksana amına koyayım. Altıma sıçmıştım bunu ilk gördüğümde.
Karı. Hmm.
Karı kafayı yemiş. Oğlum senin şansını sikim ya. O şey bitecek ha. Video.
Ee?
Cutscene'ler <laughs> bitecek.
<laughs> Niye benim şansım sikiyorsun oğlum? Ne güzel işte.
Ya gele gele bu bölüme geldin, onun için diyorum.
Ya olsun. Ben o bütün esprileri kopyala yapıştır istiyorum. Ben anlamam. Şey blooper mı yaparsın sonuna şeyin?
<laughs> Oo, çok iyi olur lan aslında.
Video.
Güzel. İşte bu fikirler için seni yanımda tutuyorum. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun. Tayyip'in danışmanları gibi gururlandım.
Oğlum o göz, göz seyirmesi falan yani C G I'ları acayip güzel lan Silent Hill'in.
Ha.
doksan dokuz yılına göre.
Onu akıl etmeleri ayrı güzel. Gözü seyirsin bu sahnede falan demesi yönetmenin.
Yani evet. Bu, bu sahnede gözü seyirsin.
Bu sahnede memesinin ucunu sıkalım falan.
<laughs> Ara görüşürün. Arigato tekrakiran.
<laughs>
Moshi moshi.
Boş boş. Telefonda söylüyor adamlarını. Bu sahnede gözü seyirsin. Gel buradan söyle diye telefonda söylüyorsun.
Patron değil misin? İşinin başına gel amına koyayım.
Ay ay.
Ya Lisa'nın bu psikolojik olarak evrilmesi çok sarsıcı ya oyun boyunca.
Bir de Origins'te e, bu karı <laughs> Origins, Origins çok önemli kökenler.
Ay Origins'i sikim ama. Bir de Origins'te.
Karı sevişiyordu doktorla işte. Yok zorla uyuşturucu bağımlısı yapmış onu. Yok kendi isteğiyle uyuşturucu bağımlısı olmuş işte. Bu kadar basit. Bu şey Tayyip'in milleti suçlaması gibi. Kendi isteğiyle yapmış işte. Öksürerek gülebiliyorum artık. O kadar yetenek gelişti.